Merhabalar. Elmalı rulo kek yapacağız. üç tane yumurtamı çırpma kabıma aldım. Üzerine bir su bardağı toz şeker ilave ediyorum. Köpük köpük olana kadar çırpalım. Yumurta ve şekeri çırptım. Üzerine bir çay bardağı süt, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya, bir buçuk su bardağı da un var burada. Bunları da ekleyelim. Yaptığım elmalı harcın içine bir çay bardağı çekilmiş ceviz koyuyorum. Bunları da karıştıralım. Tercih sizin, koymayabilirsiniz. Tepsime yağlı kağıt serdim. E, yaptığım harcı da döküyorum. Her yere eşit gelecek şekilde bunları yayacağım. Her yere eşit gelecek şekilde yaydım iç harcımızı. Şimdi hamurumuzu dökelim. Dikkatli bir şekilde düzelttim üzerine. Şimdi yüz seksen derecelik ısıtılmış fırında pişirmeye götürüyoruz. Kekimiz pişti. Fırından aldım. Şimdi tepsiden çıkaracağım. Ters çevirip rulo saracağım. Yine bir tane daha yağlı kağıt serdim. Şimdi çevirmesi daha kolay olacak. Tabii sıcak. Şimdi saralım. Sıcak sıcak. Şu şekilde sardım. Soğumaya bırakacağız. Soğuduktan sonra üzerine pudra şekeri serperek servis edebiliriz.